Öncelikle merhabalar. Bugün kendi tasarladığım ve kendi uyguladığım sistem analizleri dersi final ödevi olan joystick kontrollü araç ve park sensörü devresini sizlere tanıtacağım.
Butonuna uyguluyorum. Geriye gidiyorum. Sola, sağa.
Joystick butonu ile ilk hareketimi veriyorum ve daha sonra x koordinat düzlemi yönünde ileri ve geri hareketimi yapıyorum.
Şimdi
Y koordinat düzlemi üzerinde sağa sola hareketimi gerçekleştiriyorum.
ileri komutu. Sağa, sola. Şimdi mesafe sensörümüze bakalım.
Park sensörü devresinde mesafe sensörümün algıladığı değer 30 santimden büyük ise kırmızı led ışığım yanmaya devam eder.
Şimdi
Eğer ölçülen değer 30 santimden küçük ise sarı led ışığım yanar ve buzzer'ım uyarı vermeye başlar. Mesafe sensörümde ölçülen değer 20 santimden az ise yeşil ledim yanar ve buzzer'ım uyarı vermeye başlar. Eğer ölçülen değer 10 santimden az ise mavi ledim yanar ve buzzer'ım çok şiddetli bir uyarı verir.